Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size şöyle bir çiçek motifi yapımını göstereceğim. Ve şöyle bonibon ipimin markası yavru ağzı bir ipim var arkadaşlar. Lif ipi, istediğiniz renk kullanabilirsiniz. Tığım 2 numara 175 mm. Evet, başlayalım arkadaşlar. 5 tane zincir çekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5 halka yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Başına dolayıp aynı deliğin ortasına ikisi bir ikisi bir çekiyoruz. Aynı deliğin ortasına ikisi bir ikisi bir çekiyoruz. 3 tane dolgu yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Dibine iniyoruz. Aynı halkanın ortasına batıyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. İkisi ikisi çekiyoruz. 2 2. Yine aynısını yapıyoruz. 2 2 çekiyoruz. 3 tane dolgu yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Dibine batıyoruz. Motifimizi böyle oluşturmaya başladık. 2 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere 3 tane ikili dolgu yapıyoruz. 3 tane zincir çekip dibine iniyoruz. 3 zincir başına dolayıp 2 2 çekiyoruz. 3 tane ikili dolgu yapıyoruz. Trabzan yani. 3 tane zincir çekiyoruz. Dibine iniyoruz. 3 tane zincir çekip başına dolayıp tekrardan 5. yaprağımızı yapıyoruz. İkili trabzan yaparak 3 tane dolgu yapıyoruz. 1 2 3 zincir çekip dibine iniyoruz.
Beşli yaprağımız oluştu. Beşli yapraktan oluyor arkadaşlar. 3 tane zincir çekiyoruz. Yaptığımız dolgunun tam ortasına üçlü dolgunun batıyoruz. Ve 6 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5, 6. 6 zincir çekip diğer üçlü dolgunun tam ortasındaki trabzanın başına, tepesine batıyoruz. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip diğer trabzanımızın, yaprağımızın ortasındaki üçlü trabzanımızın tam başına batıyoruz. Başına dolamadan batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Yine diğer yaprağımızın tepesine, ortasındaki trabzanın başına batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz. Diğer trabzanımızın tepesine, yaprağımızın ortasındaki trabzanın tepesine batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekip diğer trabzanımızın tepesine batıyoruz. Başladığımız yere gelmiş olduk arkadaşlar. Kaydırma tekniğiyle diğer halkanın içine geçiyoruz ve zincir çekiyoruz. 4 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Başına 3 kere doluyoruz. Ve şu yuvaların ortasına, yani zincirin ortasına 2 çekerek, 4 kere de ikili çekerek 2 2 çekiyoruz 4 kere de. Yine 3 kere doluyoruz. Yok, 3 tane değil, pardon. Bu kez 2 kere doluyoruz ve 2 kere çekiyoruz. 2 kere dolayıp 3 kere çekiyoruz. Bir kere dolayıp 2 kere çekiyoruz. Tekrardan 2 dolayıp 3 kere çekiyoruz. 3 kere dolayıp 2 2 2 4 kere çekiyoruz. Ve 6 tane zincir, pardon 4 tane zincir çekiyoruz. 4 zincir dibine sabitliyoruz. 4 zincir kaydırıyoruz diğer yuvanın içine. 4 zincir çekiyoruz. 4 zincir başına 3 kere dolayıp 4 kere de çekiyoruz. 1 2 3 4 kere de çekiyoruz. 2 3 kere dolayıp 2 kere dolayıp pardon 2 kere dolayıp 3 kere de çekiyoruz. 2 3 kere de çekiyoruz. Bir kere dolayıp 2 kere de çekiyoruz. Tekrardan başına doluyoruz. 2 kere 3 kere de çekiyoruz. 3 kere dolayıp 4 kere çekiyoruz. Yani şu ortası hafif çukur oluşturuyor. Yonca tipi bir motif oluşuyor arkadaşlar. 4 zincir çekiyoruz. Dibine batıyoruz. 4 zincir daha çekiyoruz. Pardon, kaydırır. Diğer yuvaya kayacaktık. Diğer yuvaya kaydırma yaptık. Ve 4 zincir çekiyoruz. 2 3 4. Başına doluyoruz. 3 kere 4 kere de çekiyoruz. 2 2 2 2 2 kere dolayıp 3 kere de çekiyoruz. Bir kere dolayıp 2 kere de çekiyoruz. Tekrardan bir kere dolayıp 2 kere dolayıp 3 kere çekiyoruz. 3 kere dolayıp 4 kere de çekiyoruz arkadaşlar. 4 zincir çekiyoruz. Dibine sabitliyoruz zinciri. Kaydırıyoruz, diğer yuvaya geçiyoruz. 4 zincir çekiyoruz.
3 kere dolayıp 4 kere de ikili çekiyoruz trabzanlarımızı. 2 kere dolayıp 3 kere de çekiyoruz. Bir kere dolayıp 2 kere de çekiyoruz. 2 kere dolayıp tekrar 3 kere de çekiyoruz. 3 kere de dolayıp 4 kere de ikili çekiyoruz trabzanımızı. 4 tane zincir çekiyoruz ve dibine sabitliyoruz. Diğer yuvamıza geçiş yapıyoruz. Oraya kaydırma tekniğiyle oraya da sabitliyoruz ve 4 zincir çekiyoruz. Son yuvamıza geldik. 4 zincir çekiyoruz. 3 kere dolayıp ikili trabzan yapıyoruz. Dörtlü 4 kere de çektiğimiz trabzan yapıyoruz. 2 kere ikili çekip 2 kere doladık. İkili üçlü trabzan yaptık. Bir kere doladık. İkili trabzan yaptık. 2 kere dolayıp üçlü trabzan yaptık. 3 kere dolayıp dörtlü trabzan yaptık. 2 kere de çektiğimiz 4 tane zincir çekiyoruz. Dibine sabitliyoruz. Evet. Çiçeğimiz oluştu arkadaşlar. Şimdi bu zincir, kenardaki 4 zincir çektiğimiz zincirin tam dibinden sık iğne yaparak dolgu yapacağız. Sık iğne ile dolduracağız. 6 tane dolgu yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptık. Trabzanların arasına da birer tane sık iğne yapıyoruz. Her trabzan arasına bir sık iğne. Her trabzanın arasına bir sık iğne. Kenardaki zincire 6 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Dibine sabitliyoruz. 6 taneden sonra diğer zincirimize geçiş yapıyoruz. Orada 6 tane sık iğne yapıyoruz. Bütün çiçeklerimizin kenarına, yani yapraklarımızın kenarına 6'şer sık iğne doldurup trabzan aralarına birer tane doldurup geliyorum arkadaşlar.
Evet, son yaprağa geldik arkadaşlar. Beraber yapalım. Trabzanların arasına sık iğne dolduruyoruz. 6 tane zincire doldurdum. Aradaki trabzanlara birer tane sık iğne doldurarak zincirimize geçiş yapıyoruz. 6 tane de zincirimize sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Evet arkadaşlar, dibine sabitliyoruz. Sık iğne yaptıktan sonra zincirimizin dibine sabitliyoruz ve çiçeğimiz böyle oldu arkadaşlar. Yonca yaprağı artık şalları süsleyebilirsiniz. Herhangi bir toka yapabilirsiniz. Şuradan kopartıyorum ipimi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.